Arkadaşlar herkese merhaba. Biz yarın Dede ile birlikte İstanbul'a seyahate gideceğiz. Berkaycık uyuyor burada. Biz aniden karar verdik arkadaşlar. O yüzden de hemen şimdi valizi toparlamamız lazım. Şimdi aldığım şeyleri gösterdim. Kıyafetler, bir tane çanta, iki tane ayakkabı, bir tanesi burada çünkü kombin. Yarın ben bunu giyeceğim. Bir tane etek, üstüne ise bu tişört. Böyle giyineceğim. Berkaycık uyuyor, daha uyanmadı. Devam edelim. Pijama, tarak, diş fırçası ve diş macunu, tokalar, böyle tokalar ve bir tane kitap aldım. Şimdi ise bunların hepsini valize koyacağız. Arkadaşlar yavaşça yerleştirmeye başladık. Şimdi ise tokaları koyalım. Bir tane tarak, bir tane küçük, bir tane büyük. Ve başka tokalar. Bir tane şöyle minik çanta. Şöyle bir tane elbise aldım. Ondan sonra şu Melek ve Yusuf'un aldığı kombinezonu aldım. Ve eğer akşamları soğuk olursa bir tane şu mavi şey aldım. Neydi adı? Unuttum. Eşofman. Eşofman. Böyle bir tane takım. Onları koyalım. Umarım hepsi kapanır. Ya da kapanır çünkü biz çok fazla şeyler almıştık. Bir tane şu tişört ve altında ise bu kot. Şu kotu kapatalım. Şu kombinezon. Şu tayt. Ve şu anlık bu kadar. Eğer unutmadığımız bir şey varsa çok iyi olur. Ben bir tane de oyuncak almak istiyorum. Arkadaşlar ben yanıma şu Baby Yoda'yı alacağım. Ve Baby Yoda benim kolyemi aldı. Onu alacağım. İyi uçuşlar Baby Yoda. Şimdi ise arkadaşlar uyumaya. Yarın sabah ise görüşürüz. Erken kalkacağız çok fazla.
Arkadaşlar Elif ilk defa biz olmadan böyle uzun bir seyahate gidiyor.
İstanbul'a.
Hem de İstanbul'a gidiyor. Valizini de hazırlamış ve tek başına, yani dedeyle beraber, dedeyle beraber tek başına ne Lera var, ne Berkay var, ne de biz varız.
Evde de elde başına.
Çok merak ediyoruz nasıl olacak bakalım şimdi nasıl gidecek.
<laughs> Devam.
Doldur, doldurdun mu için? Çok ağır mı yoksa?
Evet.
Oo, normal, çok ağır değil.
<laughs> Şöyle böyle.
Hazır mısın? Her şeyin hazır mı? Şarjın, kitapların, he?
Evet. Evet. Yanında.
Senaryo. Nereye gidiyorsun İstanbul'a arkadaşlar? Bizim geçen sene çektiğimiz filmde iki tane sahneyi yeniden çekmek gerekiyormuş.
Evet.
Çünkü Elif çok kötü oynamış.
Hayır.
<laughs> Şaka şaka. Yeniden arkadaşlar, evet, iki tane sahneyi değiştirmişler.
Değiştirdiler.
Onun için çekim için İstanbul'a gidiyor. Ve biz Ve biz gidemiyoruz.
Korkuyorum
Evet, Elif'in kahkülü gidecek.
Ve kalbim kalbim.
Biz oradan ondan fotoğraflar bekliyoruz.
Evet, bolca gelecek.
Videolar bekliyoruz. Evet. Hadi şimdi ilk defa aslında bizden ayrı uçağa da binmiş olacaksın.
Aa evet.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Kendi başına git bakalım dışarıya da biz görelim. Arkadaşlar e, biz de bu videoyu, vlog videoyu sizinle beraber izleyeceğiz. Ben hiç görmeyeceğim. Ancak Elif geri döndüğünde göreceğiz. Yani öpeyim ben seni. Hı, havaalanına da ben gitmiyorum arkadaşlar. Elif'i buradan bay bay yapıyoruz.
Duman. Bay bay, duman beni de geliyor.
<laughs> Duman sen götür. Bay bay.
Gidiyor oyunda. Biz havalimanına geldik. Şimdi ise dedem, dedemle birlikte uçağa bineceğiz. Bizim daha iki saatimiz var. Daha yemek yiyeceğiz. Valizi götürmemiz lazım. İki saat, iki saat değil de bir buçuk saat. Çünkü uçağı erkenden alıyoruz. Şimdi ise gidelim. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Valizi vermek için bekliyoruz burada şu an. İçecekler, menüler ve hayır, bu içecekler, bu atıştırmalıklar. Burada ise bir şeyler daha var. Gösteriyorum, devam. Ve burada ne yapmamız gerek, ne yaptığımız gerektiğini yazıyor. Bunları uygulayacağız eğer acil durum olursa. Bu kadar. Şöyle bir tane masa var. Çok hızlı açılıyor. İşte böyle de arkadaşlar, orası dışarı. Kalkarken size göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, arkada da böyle uçaklar var. Biz ise Pegasus.
Amacıyla arkadan gelen misafirlerimize de yardımcı olabilmek için daha fazla Kemeri belinize göre ayarlayarak sabitleyiniz.
İşte ise klima falan var ve ışık. Gidiyoruz arkadaşlar.
Alt ucunda görülen kırmızı kolları çekince yelek şişecektir. Şişmezse her iki tarafındaki lastik tüplere üfleyerek de yeleğinizi şişirebilirsiniz. Yelek üzerindeki ışık dikkat çekmenizi sağlayacaktır. Case of pressure loss, oxygen masks will drop from the panel.
Arkadaşlar şimdi tam böyle güneşin önündeyiz. Gidiyoruz.
Anne bir tane de uçak.
Çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar herkese merhaba. Biz şimdi geldik otele ve saat şu an on iki. Biz uçaktan indik. Üzgünüm gösteremedik. Gösteremedim çünkü telefonumun şarjı bitti. Ve o yüzden de ben şimdi gösteriyorum. Biz yine Bof Otel'e geldik. Şu an İstanbul'dayız. Gelin size göstereyim. İlk önce burası mutfak ve giriş. Böyle burada dolaplar var. Oo, beklediğimden büyük çıktı. Böyle dolaplar var. Burada da var. Ondan sonra mini bar var. Buzdolabı. Daha bir şey yok. Ondan sonra bu mikrodalga var. Bin tane dolap. Fırın. Ondan sonra dolap. Kettle var. Ve bu bulaşık makinesi. Geçelim. Burası ise salon. Büyük zıp zıp alanı var. Yani koltuk. Burada ise böyle bir tane resim var. Televizyon. Lamba. Televizyon böyle dönüyor. Yapmayacağım ama <laughs> düşün bir de. Bu, bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama sonra açacağım. Burası banyo. Burada böyle var. Unuttum ismini ve duş, duş kabini. Kapatalım. Geçiyoruz yatak odası. Burası böyle, aa çalışma şeyi var. Çalışma şeyi var, bir dakika. Bunlar. Üstte dolap var. Ondan sonra kıyafet dolabı var. Aa, ben anladım. Bakın bu televizyon böyle dönüyor. İsteyen salonda istiyor, izliyor. İsteyense yatak odasında izliyor. Çok güzel bir şey. Bir tane televizyon gerekmiyor. Böyle bir tane televizyon gerekiyor. Gelin size manzarayı göstereyim. Gelin. Çok güzel arkadaşlar böyle. Uzun apartmanlar var. Çok güzel diyemem. Ama işte İstanbul manzarası. Orada arkadaşlar kule var. Size göstereyim şöyle orada.
Böyle arkadaşlar, biz burada şey oynamıştık kışın. Kar topu <laughs> oynamıştık kar yağınca. Marketler var ve işte böyle. Arkadaşlar oda turumuz burada bitiyor. Birazdan ise yemek yemeye gideceğiz. O zaman da size gösterelim. Şimdi ise dinlenmeye. Bay bay. Arkadaşlar şimdi ise yemek yemeye gideceğiz. Ben şarjımı götürüyorum yanımda. Kola, ispuma. Hayır öyle değil şöyle. Coca-Cola, ispuma. Gidiyoruz. Arkadaşlar biz şimdi aşağı indik. Biz şimdi gezmeye gideceğiz. Metropol İstanbul Alışveriş Merkezi'ne gideceğiz. Belki hediye alacağız. Belki anneye ve anneanneye de hediye alırız. Çünkü onlar gelemedi. Şimdi ise taksi bekliyoruz burada. Ben buradaki en büyük koltuğa oturdum. Ablam buraya. Gidiyoruz. Arkadaşlar üzgünüm, size hiçbir şey gösteremedim. Çünkü aa, benim telefonum şarjı bitti ve şarjımı odada unuttum. Şimdi ise ben bu kıyafeti aldım. Sonradan ise başka bir videoda size aldıklarımı göstereceğim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.